Arkadaşlar bugün organik bileşiklerde dokuzuncu hafta on yedi dokuzuncu bölümle devam edeceğiz sizinle. Organik bileşiklerde karboksilik asitlere geldik. Karboksilik asitler yapısında karboksil grubu içeren organik bileşiklerimiz bizim. Karboksilin sayısına göre bunlar tabii ki mono ve poli olmak üzere ikiye ayrılıyor. Aynen alkollerdeki gibi monokarboksilik asitler yapısında bir tek C O H grubu içerenler, poli ise birden fazla bu gruptan içerenler diyebiliriz. Karboksilik asitlerin genel formülü C N H iki N O iki şeklinde ifade edilir. Ama dikarboksilik asit olursa bu iki N eksi iki oksijen sayısı ona bağımlı olarak artacak şekilde devam edebilir. Şimdi bizim karboksilik asitlerin içerisinde mono olan formik asitimiz en önemli organik asitlerimizden bir tanesidir. Nedeni de şudur. Bilinen organik asitlerin içerisinde en güçlü olan formik asit. iki numarada ise asetik asit gelir. Biz bunlara metanoik, etanoik asit şeklinde isimlendirme yapıyoruz. Dikarboksilik asitlerimize de birden fazla C O H grubu içeren olduğu için bunların da yine polikarboksilik asit olarak ifade ederken yapısında hidroksi içerenler, hidroksi asitler, yapısında pi bağı içerenler, doymamış asitler ve yapısında amino grubunu içeren amino asitler olmak üzere de yine kendi içerisinde yapmalarını yapabiliriz. Şimdi karboksilik asitlerle ilgili adlandırmadan bahsedeceğim. Bu adlandırmada gençler bir numaralı kuralımız şudur. Karboksilik asitlerde C O H grubuna en düşük numarayı verecek şekilde numaralandırma yapacaksınız. Karbonun numaralandırılmasında bu çok önemlidir. Her defasında bu gruba bir gelecek şekilde numaralandırdıktan sonra yan grupların direkt isimlerini iki kloro, üç metil, toplamda dört karbonlu olduğu için bütanoik asit olarak adlandırırken burada yine bir dediğimiz için iki de şöyle numaralandırmada alfabetik sıralamaya da dikkat ediyorsunuz. dört amino, iki hidroksi, üç metil pentanoik asit olarak adlandırılıyor. Karbon atomları arasında pi bağları varsa onları zaten biliyorsunuz. Pentenoik asit ya da işte bütenoik asit olarak adlandırabilirsiniz yine. Şimdi bunların isimlerini teker teker yazalım. I U P A C adı metanoik asit birincisi için söylüyorum. İkincisi için etanoik asit, metanoik, etanoik diye gidiyor. Üçüncüsü üç karbonlu olduğu için propanoik asit. Propanoik asit. Sonra bu dört karbonlu olduğu için bütanoik asit.
Bütanoik asit diye geçer. Diğerine bakarsak bir, iki, üç, dört, beş, ikide hidroksi var. O zaman iki hidroksi pentanoik asit, beş karbonlu olduğu için pentanoik asit olarak adlandırabilirim. Burada üç karbonlu, üç hidroksi, iki metil propanoik asit. üç karbonlu bir asitimiz olduğu için propanoik asit. Ve buna bakarsak dört amino, bakın bir, iki, üç, dört, dört amino, iki metil bütanoik asit. Bütanoik asit ve iki bütenoik asit. Çift bağ olduğu için gençler alken gibi iki bütenoik asit diyeceksiniz. İki tane monokarboksil değil de dikarboksilik asitse, iki tane C O H grubu varsa biz buna etan dioik asit olarak adlandırmamızı yapıyoruz. Mesela bunda da bir, iki, üç, dört, birinci karbonda var. Bir de beşinci karbonda var. bir, beş penta dioik asit olarak adlandırıyoruz. Ve yine bir, iki, üç, dört, yani iki amino gençler, üç hidroksi, üç metil bütanoik asit. Bunu da böyle adlandırırken diğerinde ise üç, dört, beş, altı, dördüncü karbonda çift bağımız var. üçte hidroksi var. üç hidroksi, dört hegzenoik asit. Hegzenoik asit. Bunu da böyle adlandırabiliriz. Bu biliyorsunuz benzoik asit yapısında bir tane C O H grubu var. Buna biz benzoik asit diyoruz. Diğerine ise iki hidroksi benzoik asit ve diğerine ise üç kloro benzoik asit.
İşte adlandırmalarımızı bu şekilde yaptık. E, C O H grubuna her zaman bir gelecek şekilde numaralandırma yaparsanız hep doğru olur. Mesela bunlar da biraz yaygınca kullanılan formik asit, asetik asit, propiyonik asit, bütirik asit şeklindeki valerik, tartarik ya da malik asit olarak da yapılan yaygın adlandırmalar ama ya biz yaygından çok I U P A C adlandırmasını daha çok kullanacağız. Doymuş yağ asitlerine dikkat edin. C N H iki N artı bir. Bunların bütün bağları sigmadır. Doymamış yağlarda en az bir tane ikili bağ olacağı için iki N eksi bir ya da iki N eksi üç şeklinde her birinde ikişer tane hidrojen azaltarak doymamış yağ asitlerini adlandırabilirsiniz. Doymuş yağ asitleri katı yağlardır. Doymamış yağ asitleri ise sıvı yağlardır. Sıvı yağlar bildiğiniz işte bitkisel yağlar, işte ayçiçek yağı bilmem ne gibi düşünebilirsiniz. İşte biz doymuş ve doymamış yağ asitlerini de bu şekilde kategorize edebiliyoruz. Şimdi bunlarda formül yazmadan bahsediyor. Bütanoid dediğine göre dört karbon çiziyorsunuz. C O H grubu bir numaraya gelecek şekilde. ikiye etil bağlıyorsunuz. C iki H beş. üçe amino bağlıyorsunuz. İşte bu şekilde. Geri kalan kısımları hidrojenle tamamlıyorsunuz. İşte bu bu şekil oluyor. Pentenoik asit dediğine göre beş karbonlu bir asit. üç, dört, beş, bir, iki, üç. üçe çift bağ koyuyorsunuz gençler. üçte çift bağ var. ikide klor var. İşte onu da bu şekilde hidrojenler tamamlanır. E, heksanoik asit dediğine göre altı tane karbon. üç, dört, beş, altı C O H grubu ve ikide metil bağlı. ikiye metil yazıyorsunuz. üçe fenil bağlıyorsunuz. Fenil buydu zaten. Tamam. İşte bu da heksanoik asidi gösteriyor. E, propo, propanoik asit de üç karbonlu C O H grubu. üçe siklopentil bağlıyorsunuz. O da böyle. Bunları mesela şöyle hidrojenlerini yazabilirim size. Böyle. Peki pentadioik asit dediğine göre demek ki iki tane C O H grubu var. beş tane karbonu yazıyoruz. Birinci karbonumuz C O H grubu. İkinci karbonumuz yine, yani beşinci karbonumuz yine C O H grubu. Onu da böyle gösterdik. Tamam. ikiye de klor bağladığımız zaman işte bu şekilde şurayı silelim. Bu da bize bir, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, beş pentanoik, pentandioik asit ve iki kloro şeklindeki yazılım. Hatta bunu size biraz daha güzelce gösterelim. Biz genelde karbonlar bağlı olduğu için böyle yazmayı daha uygun buluyoruz. Arada C H iki var. Arada bir daha C H iki var. Sonra burada bir klor var. İşte gençler doğrusunu daha güzelini buraya size açtım. bir, iki, üç, dört, beş. Gerçi iki kloro dediği için dur tersten gidelim.
Şuradan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. İşte oldu. üç beş dihidroksi benzoik asit. Benzoik asit buydu. C O H grubuyla bir, iki, üç. üçe ne yazıyoruz? O H. Bir de beşe yazıyoruz. İşte bitti. Demek ki karboksilik asitlerde buna dikkat edin. Adlandırmaları soruyor bize. Adlandırmalarda bakıyorum. üç metil, dört penten, bir ol demiş. Evet, bir, iki, üç, dört penten, üç metil, bir ol. Doğrudur. Buna bakarsak iki metoksi. Burası propan. ikiye metoksi bağlanmış. Yani bütan, iki metoksi bütan doğrudur. Buna bakarsak karbonile en düşük numarayı vereceğiz. üç, dört. üç metil bütanon demiş. Evet, bu bir keton olduğu için doğrudur. Buraya bakarsak bir, iki, üç, dört, beş, dört hidroksi pentanoik asit demiş. Doğrudur. Ha, bu bütanol değil, bu aldehit grubunu içerir. Bütanal olması lazım. Edirne yanlıştır. Evet, örnek sıfır ikide X doymamış yağ asidi. Doymamış yağ asidi C N H iki N eksi bir C O H şeklinde. Bu doymamış yağ asitleri için kullandığımız bir formüldü. Doymamış yağ asiti. O zaman N yerine on bir yazarsak, evet yirmi ikiden bir çıkarırsak doğru, bu doymamış yağ asiti. Y sekonder alkol grubu içeren hidroksi asit doğru. Peki Z proteinlerin oluşumunda evet bir amino asit olduğu için doğrudur. X hidrojenle katılma tepkimesi verir. Evet, yapısını pi bağı içerenler doymamış yağ asitleri, doymamış yağ asitleri hidrojenle katılma tepkimesi verir. Doğrudur. Ha, Y hem asit hem bazlarla tepkime vermez. Bunu verecek olan Z'dir. Amino grubu baz, C O H grubu asit özellik gösterdiği için hem asit hem bazlarla tepkime verir. Evet, burada asitlerin kullanıldığı yerleri anlatmış. Tartarik asit işte üzümde, malik asit elmada, sirke asiti falan gibi. Bunlarla çok fazla işiniz olmaz gençler, onu söyleyeyim. Karboksilik asitlerin fiziksel özelliklerinde en önemli şey yapılarında ilk dört üyesi suda gayet güzel çözünüyor, polar oldukları için ve hidrojen bağı içermeleri. Hidrojen bağı içeren alkollerden sonra ikinci üyedir ve e, organik asitler, karboksilik asitler hidrojen bağı içerdikleri için suda daha fazla çözünür ama yine mol kütlesi arttıkça çözünürlük azalır. Ve moleküllerin arasındaki hidrojen bağından dolayı dimer moleküller halinde kendi moleküller arasında dimerleşme dediğimiz hidrojen bağlarının ucuca tutunması söz konusudur. Ve alkolden Aldehitten daha yüksek bir kaynama noktasına sahiptir. Hem hidrojen bağı içermesi hem de M A'sının büyük olmasından kaynaklıdır tabii ki bu da. Ve molekül kütlesi arttıkça yine kaynama noktası artar. Bunların sulu çözeltileri zayıf, turnusolu kırmızıya çevirir. Bunların çoğu kokulu bir yapıya sahip karboksilik asitler. Mesela sirke asidi dediğimiz gibi işte üzüm suyunun özellikle kendine has, hepsinin kendine has belli bir aroması ve kokusu vardır. Bunlar birçoğu da oldukça yakıcı özellik gösterebilenleri de var tabii ki de. Mesela bu bir e, propanoik asit dediğimiz karboksilik asit. Bu bir alkol. Birincisi asit, ikincisi alkol, üçüncüsü ise bir aldehit. Dolayısıyla kaynama sıcaklıkları en büyük olan X, daha sonra Y, daha sonra Z. Evet, kaynama noktası hem e, biliyorsunuz e, molekül kütlesi hem de hidrojen bağıyla çok doğru orantılı olduğu için doğru. Z amonyaklı gümüş nitrat ile aldehit olduğu için aynı oluşturur, doğru. Z bileşiği yükseltgenirse Y bileşiği oluşur. Evet, aldehitler yükseltgendiği zaman karboksilik asitler oluşturur, doğru. X ve Z bileşiği karbonil grubu içerir, doğru. X kendi molekülleri arasında hidrojen bağı, e, ha, bu yanlış. Z bileşiği yükseltgenirse X oluşturur, Y'yi oluşturmaz. Bu da dimerleşme özelliği gösterir, doğru. X, Z yükseltgenirse X'i oluşturur, Y'yi oluşturmaz. O yüzden yanlış, diğerleri doğru. üç metil üç pentenoik asit. Pentenoik dediğine göre beş tane karbonu yazıyorsunuz. üç, dört, beş. bir, iki, üç. üçte metil var. üçte çift bağ da var. bir, iki, üç. Yani böyle. Doymamış bir karboksilik asit doğru. iki tane pi bağı içerir. Evet, biri burada, biri de karbonil grubuna bağımlı olan bu kısımda doğrudur. Karbon atomları bu S P iki hibritleşmesi yapar. Bu da S P iki hibritleşmesi yapar. Bir tane de burada S P iki hibritleşmesi yapan var. üç tane S P iki var. Doğru. Cis trans izomerine bakalım. Burada çift bağ var. C H üçler ay güzel cis trans izomerisi gösterir. Burada yanlışlık var. C H üçler bakın cis trans izomerisini gösterir. Kapalı formülü C altı H on O iki doğrudur. Yaygın adı oksalik asit. Hemen söylüyorum gençler, oksalik asit iki tane C O H grubunun bağlanmış olduğu etandioik asit. Bir dikarboksilik asittir. İki tane pi bağı içerir, doğru. Etandioik asittir, doğru. Kapalı formülü H iki C iki O dörttür. Doğru. Hayır. Tek tür fonksiyonel grup içerir. Ondan da iki tane vardır. İki tür fonksiyonel grup içermez.
Hangisinde X'in kaynama noktası Y'den büyüktür demiş. Düz zincirlerin kaynama noktası daha büyük. Bunda Y X'ten büyük. Alkol, asit, asitinki daha büyük. Aldehit, alkol, alkol hidrojen bağı içerdiği için daha büyük. Buna bakıyorum. Ha, hidrojen bağı birden fazla olduğu için daha büyük. Ha, bu asit, bu keton. Asitin kaynama noktası hidrojen bağı içermesi ve emasının daha büyük olması nedeniyle ketondan daha fazla ve burada karbon sayılarını aynı tutmuş. Evet, kimyasal özelliklerinde bunların birçoğu organik asitlerin normali inorganik asitler gibi davranmakla beraber çoğu aktif metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarır. Çoğunun sudaki çözeltisi yine iletken özellik gösterir ama biraz daha zayıf özelliktedir bu. Çoğu yine aynı şekilde bazlarla tepkimeye girerek nötralleşme tepkimesi verir. Yine normal organik bazlarda inorganik bazlar gibi aynen onların reaksiyonlarındaki özellikleri karbonat bileşiklerle karbondioksit gazı açığa çıkarma gibi birçok özelliklere sahiptir. Tek farkları organik asitler normal inorganik asitlerden çok daha zayıftır. Çünkü iyonlaşma yüzdeleri çok düşüktür. Karbonlarla hidrojenlerin arasındaki bağlarının kuvvetinin çok fazla olması sebebiyle de hidrojen iyonu kolay kolay ortama vermedikleri için de zayıf asit özellikleri gösterirler diyebiliriz. Ve burada bir tek formik asite dikkatinizi çekmek istiyorum. Fehling ve Tollens'i etki eden, çünkü formik asitin burası hala aldehit özelliği gösterdiği için Fehling ve Tollens'i etki eden aldehit dışında tek organik bileşik formik asittir. Formik asit bir kademe daha yükseltgene bilme özelliğine sahiptir. Ve kullanım alanlarından bahsettiğimiz zaman da bunların çoğu doymuş doymamış yağ asitlerini oluşturduğu için bazlarla etkileşerek hidroliz olması sonuçlarında sabun oluşumunda çok kullanılırlar. Eğer N A'lı bir yapı varsa beyaz sabun yani sert sabun, K'lıysa tabii ki biz buna Arap sabunu ya da sıvı sabun özelliği gösterir diyoruz. İşte potasyum ya da sodyum stearatlardan bahsetmiş burada. Beyaz sabunda Na var, Arap sabununda K var ve biz bu sabunların özellikle asit artı baz tuz kısmını sabun gibi size ifade edebiliyoruz ve bunu biz kimya her yerde de zaten size anlatmıştık. Yine benzoik asit, aromatik karboksilik bir asit, sarımsak, kuru erik, tarçın gibi gıdalarda bulunduğundan bahsetmiş. İşte sodyum benzoat da yine birçok maddelerde güve kovucu özelliği, zararlı mikroplardan arındırma gibi öldürücü etkiye sahip ketçaplarda ya da birçok şeyde koruyucu madde olarak kullanılabiliyor.
Evet, formik asitle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Tollens ayıracıyla amonyak gümüş nitratla gümüş aynası oluşturur. Doğru. İçerisinde asitlik sabiti en büyük olan, evet. En güçlü organik asit formik asittir. En güçlü organik asit formik asit doğrudur. Moleküllerin arasında hidrojen bağları var. İzomeri olan bir ester yok. Evet, çünkü tek karbonlu olmasından dolayı ester en az en az iki karbondur. Yaygın adı ise karınca asitidir. Sirke asiti değildir. Karınca asitidir. O yüzden bu doğru değildir. Evet, yine burada örnek sorular var. X bir aldehittir demiş. Asetilene su katılırsa aldehit oluşur. Aldehitin getirip yükseltgenme tepkimesi sonucunda da karboksilik asit oluşur. X bileşiği asetaldehittir. Doğru. X bileşiği indirgenerek Y bileşiğini oluşturur demiş. Hayır, burada yükseltgenerek, bu bir yükseltgenme tepkimesidir. Yanlış söylemiştir. Y bileşiği etanoik asittir demiş. Doğru, iki karbonlu olduğu için. Y'nin kaynama noktası X'ten büyük. Evet, asitlerinki daha büyüktür. Fonksiyonel grubu da C O H grubudur. Doğrudur. Evet, elimizde C N H iki N artı bir C O H formülüne uygunsa biz buna doymuş yağ asiti diyoruz. Eğer C N H iki N eksi iki, iki N, pardon, iki N eksi bir ya da iki N eksi üç ise biz buna doymamış yağ asiti diyoruz. O zaman iki N artı bir uyduğu için doymuştur. iki N eksi üç, evet, bu doymamıştır. üç mol X'in gliserin oluşturduğu sıvı haldedir demiş yağ. Ee, bir kere bu X doymuş bir yağ asidi ise katı bir yağdır. Katı yağlar oda sıcaklığında sıvı halde bulunmaz. Yanlıştır. Y sıvı yağdır. Doymamış olduğu için ve bitkilerden elde edilir. Doğrudur. Kuvvetli bazlarla oluşturduğu tuzlara da ne demiştik? Sabunlaşma demiştik. Evet, buradan gerisi ödev testine dönmüş. Birkaç tane örnek çözelim. Mesela X bileşiği oksiasit doğru. Y bileşiği amino asit doğru. Z çift bağ olduğu için bromlu suyun rengini giderir doğru. Ee, X amonyaklı gümüş nitrat çözeltisiyle aynı oluşturur. Hayır, oluşturamaz. Çünkü burada aldehit ya da formik asit özelliği yok. Y hem asit hem bazla tepkimeye giriyor. Amino asitler hem asit hem bazla tepkimeye girer. O yüzden doğru. Denizli yanlıştır.